Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Müge Anlı programı yine nefesleri kesti. sekiz senedir aralıksız olarak aranmakta olan dört çocuk annesi korkunç şekilde bulundu. Hem de bakın nerede. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Lütfiye Gündüz'ün şüpheli kaybıyla ilgili eski eşi Duran Özdemir ve sevgilisi olduğu öne sürülen yirmi sekiz yaşındaki Nurullah Koçyiğit'ten şüpheleniliyor. Programda Lütfiye Hanım'ın para karşılığında başka erkeklerle birlikte olduğu ve parayı paylaşma konusunda eşi Duran Özdemir ve Nurullah Özdemir'in anlaşmazlık yaşadığı öne sürüldü. İki adamın canlı yayındaki çelişkili sözleri ve Lütfiye Gündüz'ün Duran Özdemir'den boşanır boşanmaz ortadan kaybolması kafaları karıştırdı. Yıllardır aranan Lütfiye Gündüz'ün arkadaşı Nevzat Hamurcu ise Müge Anlı'ya kan donduran bir iddia ortaya attı. Hamurcu, Duran Özdemir'in kendisine, Lütfiye'yi öldürüp mavi varilin içine koyarak Kızılırmak'a attılar, dediğini söyledi. Şaşkına çeviren sözlerine devam eden Nevzat Hamurcu, Duran Özdemir'in eski eşi için, dirisinden ne hayır gördüm ki ölüsünden ne hayır göreceğim, dediğini ileri sürdü. İddialarının odağındaki Duran Özdemir ise hakkındaki iddiaları kesin bir dille yalanladı. Evet arkadaşlar, sizce katil kim? Sizler de düşüncelerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.